Sadece zaman zaman işte bir aracın geçebilmesine imkan sağlayabilmek için e, düzenlemeler yapılmış. Çünkü ancak buna imkan verebilmiş tabiat. E, bu yolda araç sürmek gerçekten cesaret istiyor. Biraz sonra daha net olarak göreceksiniz. Dünyanın en tehlikeli yollarından biri burası. Trabzon'un Of ilçesini Bayburt'a bağlıyor. En yüksek noktası iki bin üç yüz metrede olan yolun tek manevrayla dönülemeyen çok sayıda virajı var. Biraz sonra dediğim gibi o virajları da göreceksiniz. İşte kışın ulaşıma kapalı, yazınsa sislerle kaplı o yol.
Kışın tamamen kapalı. Yaz aylarında ise görüş mesafesi sis nedeniyle sadece elli metre. Genelde yaylacıların kullandığı bu güzergah dünyanın en tehlikeli yollarından biri.
Bir tarafta manzara var, bir tarafta uçurumlar var.
Evet.
Tehlikeli değil mi?
Evet, doğrudur. Tehlikeli ama ne yapalım? Ekmek parası için uğraşıyoruz.
Trabzon'un Of ilçesini Bayburt'a bağlayan bu yol, Tehlikeli Yollar adlı internet sitesinde dünyanın en tehlikeli ikinci yolu olarak gösterildi. Uçurumların eşlik ettiği D dokuz yüz on beş karayolunda yirmi dokuz keskin viraj var.
yüz altı kilometrelik Of Bayburt yolunun en zorlu kısmı işte burası. on üç keskin virajın bulunduğu alanda virajları tek manevrada almak imkansız.
Ee, şeyden köprüden eski restoran var orada. Oradan zirveye kadar on üç tane viraj var. Virajlarda e, normal binek arabayla manevra yapmadan ge- geçemiyorsun yani.
Hem tehlikeli hem heyecanlı diyebilir miyiz?
Ee, hem tehlikeli, adrenalin diyelim daha doğrusu. <laughs> Adrenalin yani. Adrenalin yaşıyor burada insanlar.
Of ilçesiyle Bayburt arasında ulaşımı sağlayan çok sayıda alternatif güzergah var ancak bu yol kısa olması sebebiyle genelde yaylacılar tarafından tercih ediliyor.
Ben çok fazla gidip gelmedim. Ama yani şu anda alternatif yol da var. Yani arka tarafta da var, karşı tarafta da var. Ama tabii ki yıllarca millet bu şekilde gidip gelmişler yani.
Sadece yaz aylarında kullanılabilen yol, macera arayan adrenalin tutkunlarını bekliyor.